Mahur Hanım, böyle tek başınıza geziyorsunuz ama.
Ay İsmet ne olur bari sen başlama ya. Tamam. Benim çok işim var. Bekleme sen beni burada. İşim bitince ben ararım, gelip alırsın, olur mu?
Peki Mahur Hanım, nasıl isterseniz.
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin.
Ecem.
Çekim başlamadan eşyalarımı toplayayım dedim.
Ya Ecem kaç defa aradım seni. Neden açmıyorsun? Biraz konuşalım hadi lütfen.
Konuşacak bir şey yok Mahur. Sen söyleyeceklerini söyledin zaten.
Ya Ecem ama bak çok şey yaşadım. Benim amacım seni kırmak değildi ki biliyorsun. Hadi ne olur gitme.
Kırdın ama Mahur.
Tamam Allah benim belamı versin o zaman ya. Ne olur gitme hiçbir yere.
Çok üzdün beni Mahur.
Biliyorum ama üzmek istemedim gerçekten. Özür dilerim. Hı? Ayrıca sen haklıymışsın.
Hangi konuda?
Maraşlı konusunda.
Ne oldu?
Hiç, sadece ayrı dünyanın insanları olduğumuzu biraz hızlı fark ettik.
Ya ben öyle söylemek istemedim aslında. Senin üzülmenden korktuğum için öyle konuştum.
Biliyorum herkes fark etti, sadece sen değil. Ama ben fark etmek istemedim herhalde.
Çok şey yaşadın Mahur. Hep en yakınında Maraşlı vardı. Seni koruyan bir kahraman gibiydi. Belki de böyle hissetmekte haklısın. Konuşarak engelleyebileceğimiz bir çekim değildi belki de bu. Yaşayıp görmen gerekiyordu.
En azından çabuk gördüm. Ailemi, arkadaşlarımı kaybettikten sonra görseydim kafayı yerdim herhalde. Ecem dün az kalsın babamı kaybediyordum. Kalp krizi geçirdi.
Ne diyorsun sen ya? Ay, iyi mi peki şimdi?
İyi ama ben çok korktum.
Canım benim ya. Gel buraya.
Az kalsın yanı başımda ölüyordu.
Ay, Mahur söyleme öyle lütfen. İyi ama şimdi değil mi?
İyi.
Güzel. Bak ne diyeceğim. Hadi eski hayatımıza geri dönelim. Tekrardan işimize konsantre olalım. Güzel fotoğraflar çekelim, güzel hikayeler anlatalım. Biliyorum çok zor şeyler yaşadın ama unutalım yaşadıklarımızı. Hem sen yılın fotoğrafçısı Mahur Türel'sin. Tamam mı? Hah, şöyle gül biraz hadi.
Tamam. <laughs> Tamam, anlaştık.
Gel hadi çekim başlamadan bir kahve içelim.
Sen mi yapacaksın?
Evet, ben yapacağım. Hadi.
Çok güzel. Şimdi birbirinize bakın. Süper. Bakışlar bende. Biraz tebessüm. Süper. Şimdi biraz daha yakına geliyorum ama bu sefer birbirinize aşkla bakmanızı isteyeceğim, tamam mı?
Aşkla.
Birbirinizin gözünün içine bakın ve oralarda bir yerde hapsolduğunuzu düşünün. Dünyanın en güzel manzarasına hapsolmuşsunuz gibi. Tamam mı?
Vallahi şu an sana aşkla bakıyorum ben Mahur.
Harika.
Canım, bir baksana.
Sen devam etsene, geliyorum beş dakika. Tamam. Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye geldin o zaman?
Eve gittim. Çıktığınızı söylediler, buraya geldim ben de.
İyi de niye?
İşim bu bayan.
Sen biraz gelsene benimle.
Tabii. Evet.
Sence bu normal bir durum mu?
Değil. Çıkarken bana haber vermeliydiniz. Sizi korumam gerek.
Neden?
Tehlikedesiniz.
Ondan pek emin değilim ben artık.
O ne demek?
Evdeki haini de bulmuşsun ya. Kimden koruyacaksın ki sen artık beni?
Ondan pek emin değiliz. Bunu konuşmuştuk.
Merak etme, emin olmak o kadar da zor değil. Ben yakında emin olacağım. Bak biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben şirketi arayayım, bana bir koruma göndersinler. Hem senin için rahat etsin hem de benim.
Sizi benden başka kimse koruyamaz.
O nedenmiş?
Çünkü...
Evet.
Çünkü düşmanlarınızı tanıyorum. Tamam? Onları tanımadan nasıl savaşacak bu yeni gelen?
Bence şu anda uzatıyorsun. Hadi git.
Olmaz.
Ya git diyorum sana, git. Anlamıyor musun? Sen benim etrafımdayken ben senden uzak duramıyorum. Belki sen olabiliyorsun ama ben yapamıyorum. O yüzden git.
Canım iyi misin? Canım sıktı yine.
Yok, artık canımı sıkamaz. İstemiyorum seni, git dedim.
İyi demişsin. Devam edebilecek misin?
Ecem ya, aslında benim çıkmam lazım. Ozan'la buluşacağım.
Ne yapacaksın Ozan'la?
Hiç önemli bir şey değil, öyle ufak bir söz verdim de. Halledersin değil mi?
Hallederim, hallederim, merak etme.
Kolay gelsin herkese. Evdeki haini de bulmuşsun ya. Kimden koruyacaksın ki sen artık beni? Merak etme, emin olmak o kadar da zor değil. Ben yakında emin olacağım.
Canım sen tutsana bir şunu. Ne oldu Maraşlı? Niye geldin yine?
Sana ne bayan? Mahur nerede?
Mahur yok, çıktı. Ozan'la buluşacakmış.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ara öğren.
Saçmalama.
Bak o adam tehlikeli. Bilmediğin şeyler var, tamam mı?
Ozan mı tehlikeli? Abartma istersen.
Abartıyormuş gibi görünüyorum. Ara hadi. Ya ara.